Bak sanki bizim ısınmamız gerekiyor. Gel, gel biz onları aynı yapıyorlarsa biz de yapalım.
Clear. Bekle. Tamam.
Önce üçgeni tut. Start'a bas, gel.
E, bu etkinlik oryantiring diye bir spor yapıyoruz biz. Bu sporun e, bir yarış e, formatında koşulması şu anda. E, sprint e, formatında koşuyoruz. Yani kısa alanda, e, yoğun bir haritada e, hızlı bir şekilde koşmaya çalışıyoruz. Bu sporun değişik formatları var. Ormanda yapılanı var. İşte bu şekilde şehirde yapılanı var. E, en zevkli olanı da bu. Bütün herkes katılıp yapabilir. E, çok zevkli bir spor. E, burada start noktasında bize bir harita verecekler. Kimse daha haritayı görmedi. O haritanın üzerinde belirli noktalar var işaretli şekilde. Amacımız onları sırayla bulup e, hepsini işaretleyip gelmek. Bu şekilde bir e, S I denilen bir elektronik çipimiz var. Gittiğimiz hedefte bununla okuma yapıyoruz. Oraya gittiğimizi e, kanıtlamış oluyoruz. En kısa zamanda gelen, herkes bireysel olarak çıkıyor. En kısa zamanda gelen yarışmayı kazanmış oluyor.
Nasıl kullanacağım?
Hayır, katılmadım. Burada yeni başlayanlar için eğitimimiz oldu. Ona katıldım. Onunla birlikte yarışmaya başlayacağım inşallah.
Hedef kazanmak diyorsun.
Tabii ki şampiyonluk.
Ee, Kimle koşacaksın? E, babamla bir de annemle bir de ablamla koşacağım.
Koşacak mısın peki?
Hı hı.
Şampiyon olacak mısın?
Evet.
Bitirdiniz yarışı.
Evet.
Nasıl, bulabildiniz mi hedefleri?
Ya buldum. Bir yerde ufak bir hata yaptım ama onun dışında buldum. Fakat bütün bu alanı dolaşıyoruz. Çok güzel ama yorucu.
Yorucu değil mi?
Yani o kadar kolay değil. Bütün alanı dolaşıyoruz. E bir de normalde bu e, elit kategori. Bizim kategorimizde değil. Onun için bana biraz yorucu geldi.
Biraz, biraz zorlandınız siz de.
Biraz zorlandım.
Ama tamamladınız.
Tamamladım, tamamladım, bitirdim. Çok güzel, emeğe geçenlere teşekkür ediyorum.
Bitirdin yarışı.
Evet.
Na- nasıl geçti parkur?
Güzel.
Zorlandın mı?
Biraz zorlandım işte. Biraz zorlandım. Evet, koştuk. Zor. Çok yoruldum.
Zorluydu gerçekten. Yani özellikle en zorlu olan kısmı sizi hani kimse itmediği halde kendinizi itmeniz gerekmeniz. Hani bir orada motivasyonunuz yok. Boş alanda koşuyorsunuz, bir şey arıyorsunuz. Bulamayınca iyice moraliniz bozuluyor. Ama hala devam etmeniz <laughs> gerekiyor. İtmeniz gerekiyor kendinizi. Zorladı gerçekten. Ama bitirdik yani.
Çık çık bak. Öbürküne bas. Helal. Alandaki hepsine basmış. Polislere sorduk. Dur ben de şuradan koşayım tıbbı olarak. Bekleyin. Ben Şampiyonlar Ligi'nde de böyle koştum. Koş! Koş! Hadi Hacer abi geç! Yaparsın. Bas bas bas! Bravo!
Nasıl geçti?
Çok mükemmel geçti. İlk gelenler arasında ben vardım. Parkur biraz zorluydu ama başarılı bir şekilde geldiğimi düşünüyorum.